Gamze.
Umut. Yağmur. Aslan. Hadi Hulusi sen de gelsene. Hadi be.
Ben oynayamam, nefesim sıkışıyor.
Gel.
Hiçbir şey olmaz, gel. Bir iki dakika oyna sonra oturursun.
Yani.
Sen nasıl tüm derslerden beş alabiliyorsun? İnanamıyorum.
Çok çalışıyorum da ondan.
Nasıl çalıştığını bana da anlatır mısın?
Bu anlatmakla olmaz. Zeka ile ilgili bir şey.
Ya.
Ya.
Gamze.
Hulusi. Yağmur.
Acıdı mı Özge?
Çekil şuradan be.
Ne oldu, çok mu acıdı?
Çok acımıştır herhalde Özge.
Hepsi karşıma geçip nasıl eğlendi benimle. Bir şey yapmazsam çatlayacağım. Sizi müdüre şikayet edeyim de günün gününüzü.
Özgeciğim,
Benim adımı nereden biliyorsun?
ben buradaki bütün çocukların adını bilirim.
Ne istiyorsun çabuk söyle. İşim var. Müdüre gidiyorum.
Dur bakalım küçüğüm. Bahçede olanlardan haberim var. Seninle gerçekten çok kötü dalga geçtiler. Ancak neden onlara ikide bir de müdüre şikayet ediyorsun? Kendi işini kendin görsene.
Nasıl?
Onlara öyle bir oyun oyna ki müdür delirsin. Hah. Şimdi şikayet edersen sadece uyarı alırlar. Ama daha büyük bir şey yaparsan...
Ne yapabilirim ki?
Hiç merak etme. Sana yardım edeceğim. Şimdi beni iyi dinle.
Geçiyordum da bir uğrayıp çocukların durumunu müdür beye bir sorayım dedim.
Aman efendim, ne iyi ettiniz, şeref verdiniz. Keşke her veli çocuklarıyla sizin kadar ilgili olsa. Çabuk temizliğini bitir. Her yer pırıl pırıl ayna gibi olmalı. Bal dök yala misali. Kızım yavrum, senin dersin yok mu? Hadi bakayım sınıfına hadi. Evet, buyurun.
Hı hı.
Buyurun. Kendi ellerimle yaptım tereyağlı kurabiye. Çayın yanında iyi gider.
Ay gerçekten yiyemeyeceğim, ısrar etmeyin. Formumu korumaya çalışıyorum.
Ama siz bir kadın olarak en ideal ölçülere sahipsiniz hanımefendiciğim.
Bir bardak çay daha emreder misiniz?
Yok almayayım. Ay çarpıntı yapıyor vallahi.
Ah, o çaydan değil, sizin kuş gibi hassas kalbinizden kaynaklanıyor hanımefendiciğim.
Ay nereden buluyorsun bu lafları müdür beyciğim?
<laughs> Gel. Ne var çocuğum? Görmüyor musun yavrucuğum? Hanımefendiyle görüşme halindeyiz yani görüşüyoruz.
Ama efendim, çocuklar tuvalette su savaşı yapıyorlar.
Ne? Su savaşı mı yapıyorlar?
Aa müdür beyciğim lütfen siz işinize bakın. Ben yine uğrarım efendim.
Aa yo, lütfen, lütfen siz bekleyin. Ben hemen dönüyorum.
Bakalım bu küçük şeytan neler çevirecek.
Neredesin şekerim? Tamam, sen şimdi git. Bir biçimde o dört bacaksızı müdürün odasına getir. Bu arada ben de müdürün odasında ufak bir deprem yaratayım.
Harikasın.
Bakalım tüm bunların hesabını müdüre nasıl vereceksiniz?
Müdür burada beklemenizi söyledi.
Müdürün odasına ne olmuş böyle?
Müdür neden bizi çağırdı acaba?
Bu işte Özge'nin parmağı olmasın sakın.
Olabilir. Ondan her şey beklenir.
Bakın. Annesinin durduğu çerçevede kırılmış.
Özge'nin bize tuzak kurduğu kesin.
Bunun suçunu bizim üzerimize atacak.
Kaçalım o zaman.
Evet.
Açılmıyor.
Eyvah.
İşte şimdi yandık.
Asıl Özge oyunu ben oynayacağım.
Ya açılmıyor.
Hay aksi, misafirim de vardı. Eğer dediklerin doğruysa o canavarları elimden kimse alamaz.
Kendi gözlerimle gördüm. Odanız feci halde. Hatta annenizin resminin olduğu çerçeve kırılmış.
Olamaz. Anne, anneciğim.
Of ya.
Müdür.
Müdür. Ne yapacağız?
Açılmıyor. Bunu Özge'ye ödetmemiz gerek.
Geliyorlar, geliyorlar. Ne yapacağız?
Açılmıyor. Ne yapacağım, açılmıyor.
Açın.
Kulina.
Açılmıyor.
Aa, bu nasıl oldu?
Bilmiyorum.
Ama nasıl olur? Gözlerimle gördüm. Burası çok feci bir haldeydi.
Neyi gördün Özge?
Herhalde rüya gördün sen.
Çocuklar, ne işiniz var bakayım sizin burada?
Topumuz patladı da yeni bir top istemek için gelmiştik.
Tamam çocuklar, tamam. Hadi şimdi gidin, sonra gelin topunuzu vereyim. Hadi şimdi işim var. Özge!
Efendim öğretmenim?
Bundan sonra bana gerçek de olsa, yalan da olsa hiçbir şikayette bulunmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hay aksi. Şu yumurcakların yüzünden hayatımın kadını da kaçıp gitti. Anneciğim, anneciğim. Vallahi sana bir şey oldu diye çok korktum.
Peki en çok kurbağadan korktuğuna emin misiniz?
Adım gibi eminim.
Ben de kaç kere söyledi bize.
Ben o odanın nasıl eski haline geldiğini hala anlayamadım.
Evet. Bazen mucizelere inanmak gerek Hulusi.
Ben bugünden sonra inanıyorum.
Ben hala bu olanlara inanamıyorum.
Ben bu gördüklerimden sonra vallahi inanıyorum.
Nasıl gitti?
Berbat gitti. Bir daha benimle konuşma.
O Özge nerede?
Ha, burada. Özge.
Özge.
Ne var?
Resim öğretmeni senin için bir teşekkür yazısı yazmış. Al bu senin, sana vermemi istedi.
Gerçekten mi?
Evet.
Tüm derslerde başarılı olmak böyle bir şey işte. Annem benimle gurur duymakta haksız değil hani.
Ay çok şey.